Arkadaşlar, odamdaki her şeyi kaldırdım. İhtiyacı olan birilerine verdim. Ve odama yeni eşyalar aldım. Hepsini de pembe aldım. Çünkü ben pembeye bayılıyorum. Pembe benim en sevdiğim renk. Odamdaki eşyaları birlikte koyalım, ne dersiniz? Bence çok güzel bir fikir. Ama öncelikle size halımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, böyle kalpli bir halı aldım kendime. Kalpli ve pembe. Ay, pembe benim en sevdiğim renk demiştim size. Hadi şimdi odamdaki eşyaları birlikte dizmeye başlayalım bakalım. Nasıl bir oda olacak? Ben çok heyecanlandım şimdiden. Bakın, şöyle bir yatak aldım kendime. Hem de Hello Kitty'li. Hello Kitty benim en sevdiğim karakter. Bakın, çok yakışmış değil mi yatağıma? Onu hemen şöyle koyalım. Ve yanına böyle küçük bir sehpa aldım. Onun da üzerine minik bir abajur. Ben kitap okumayı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden abajur benim olmazsa olmazım. Her gün yatmadan önce mutlaka birkaç sayfa kitap okurum. Siz de kitap okumayı alışkanlık haline getirin. Dünyanın en güzel alışkanlığı bence. Neyse neyse, çok konuştum. Hadi odamı düzenlemeye devam edelim. Bakın, şöyle bir boy aynası aldım kendime. Onu da buraya koymak istiyorum. Bence güzel oldu oraya. Kendime böyle bir güzellik masası aldım arkadaşlar. Bakımlarımı yapmak için. Onu da hemen yatağımın yanına koyuyorum. Bir de onun küçük bir taburesi var. Onu da önüne koyuyorum. Evet, devam edelim. Şöyle küçük bir sehpa aldım kendime. Bazı eşyalarımı koyabilmek için. Mesela bu pembiş tatlı saatimi üzerine koyabilirim. Hemen yerleştirelim şöyle. Ay, çok tatlı oldu. Ve fön makinem var. Onu da onun üzerine yerleştirebilirim. Düzenlemeye devam edelim arkadaşlar. Aa, bir dakika, parfüm şişemi size göstermeyi unuttum. Bakın, kendime böyle çok tatlı pembiş bir parfüm aldım. Hem de üzerinde kalp deseni var. Ay, çok bayıldım ben buna. Onu da hemen şöyle güzellik masamın yanına koymak istiyorum. Oraya çok yakıştı bence. Evet, devam edelim arkadaşlar. Aa, bir dakika, size en önemli şeyimi göstermeyi unuttum. Bakın, benim böyle bir maymunum var.
Çok tatlı. Odamdaki en güzel oyuncağım bu benim. Ben bu oyuncağımı çok seviyorum. Bu bir parmak maymunu, biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle bunu parmağa takıyoruz. Konuşturuyoruz. Aslında bu bir konuşan maymun. Ama şu anda pil yok içinde. Başka bir videomuzda içine pil takıp size göstermek istiyorum. Çok tatlı bir maymun bu. Bunu da hemen şöyle aynamın yanına koymak istiyorum. Evet, devam edelim şimdi. Oyuncaklarıma geçtik. Böyle minik pembiş bir arabam var. Bununla oynamayı da çok seviyorum. Minik bebeklerimi bindirip gezdiriyorum o arabayla. Onu da oraya koydum. Çok güzel oldu. Sıra geldi bu süsüme. Bu bir Hello Kitty'li masa süsü arkadaşlar. Onu da maymunumun yanına yerleştirmek istiyorum. Çok güzel oldu bence. Oraya yakıştı. Devam edelim. Aa, fotoğraf makinemi göstermedim size. Arkadaşlar ben fotoğraf çekmeyi de çok seviyorum, biliyor musunuz? Gördüğüm her şeyi çekerim. Her şeyi demeyelim de gördüğüm her güzel şeyi çekerim. Farklı açılardan çekiyorum, biliyor musunuz? Herkes bayılıyor benim çektiğim fotoğraflara. Fotoğraf makinem de ama çok güzel. Onu da şöyle oyuncaklarımın yanına koymak istiyorum. Bence oraya yakıştı. Gayet de güzel oldu. Ay, koltuğumu göstermeyi unuttum arkadaşlar size. Bakın, böyle çiçekli tatlı bir koltuk aldım odama. Bazen kitaplarımı burada, bazen de yatağımda okuyabilirim. Çok tatlı bir koltuk. Ama ben bunu nereye koyacağım? Odam bayağı doldu. Buna güzel bir yer bulmalıyım. Bunu nereye koysam acaba? Şöyle koysam. Ay yok ya, böyle ortada gibi oldu. Nereye koysam acaba? Şöyle koysam. Burada biraz oldu gibi sanki. Bilemedim. Nasıl koyayım ben bunu? Şöyle koysam. Böyle oldu gibi. Aa, ben bunun yerini bulamadım ya. Nasıl bir yere yerleştirsem acaba ben bunu? Şöyle kenara koysam. Evet evet. Bence burada oldu gibi. Neyse, beğenmezsem yerini ya da rahat edemezsem değiştiririm sonra. Ay, bence odam çok güzel oldu. Aa, bir dakika. Odamda her şey pembe oldu ama benim üzerimdekiler pembe değil. Yani kısmen pembe değil. Ay durun bir dakika. Ben de pes pembe giyinip bir geleyim yanınıza. Nasıl olur? Bekleyin beni. İşte geldim. Nasıl olmuşum arkadaşlar? Baştan aşağı pes pembe oldum. Hem de odamdaki renk tonuna ne kadar da uygun. Ay, ben kendimi böyle çok beğendim. Hemen bir aynada bir bakayım önce.
Aa, çok güzel olmuşum gerçekten. Ay, çok güzel oldu her şey böyle arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Aa, durun bir dakika arkadaşlar. Ben böyle güzelce giyindim ama odamı size yakından göstermedim. Şimdi size yakın bir çekim yapacağım. İşte odamdaki ayrıntılar arkadaşlar. Ay, çok tatlı oldu odam. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.